Merhaba, Psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Daha önce narsizmle alakalı ayrıntılı bir video hazırlamıştım. Bugün ise narsist olan birisiyle sevgili olursanız ya da evlenirseniz sizi neler bekliyor hakkında bilgiler aktaracağım. Daha önce hazırladığım videoda bu konu çok soruldu. Aslında kısa da olsa bilgi mevcuttu ama daha ayrıntılı bilgiye ihtiyaç olduğu görülüyor. Duygusal ilişkiler özellikle teknolojinin gelişme ve insanların birbirine daha kolay ulaşması ile daha da karmaşık hale geldi. Böyle karmaşık bir durumda bir de narsisizm eklenince durum biraz daha içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Çünkü narsistik bireyin önceliği aşk yaşamak ya da bir sevgiyi paylaşmak değildir. Narsist bireyin önceliği içinde bastırdığı değersizlik duygusunu beslemektir. Bir kişiyi hayatına alıyorsa önceliği aşk değil, kendini değerli hissetmektir. Kendini değerli hissetme konusunda ise genelde karşısındaki kişiyi değersiz hissettirerek bunu yaparlar. Benim sana ihtiyacım yok, sen olmasan da olur mesajını çok sık alırsınız. Bunu bazen sözlü olarak, bazen de davranışlarıyla anlarsınız. Tabi diyebilirsiniz ki bana böyle davranan birisini ben hayatıma niye alayım? Kesinlikle almam. Ama süreç ilk başta bu şekilde ilerlemiyor. Kurbağa hikayesini belki duymuşsunuzdur. Duymayanlar için anlatayım. Hem de bu sürecin nasıl bu noktaya geldiğini daha iyi anlamış oluruz. Kurbağayı ocağın üzerindeki tencereye koyarlar. Tencerenin içinde soğuk su vardır. Sonra ocak kısık ateşte açılır ve tencerenin içindeki soğuk su yavaş yavaş ısınmaya başlar. Isınır, ısınır ve o arada kısık ateşte açılan ocağın ateş seviyesi de azar azar artırılır. Tencerenin içindeki soğuk su iyice ısınır ve kurbağa bu ısınmanın farkına varmaz. Tencerenin içinde kurbağa kaynar. Fakat kurbağayı direkt o kaynar tencerenin içine atsaydık o sıcağı fark edecekti ve hemen canhavliyle tencereden fırlayıp kaçacaktı. Bu yöntemle ise kurbağanın sıcağa karşı olan toleransı yavaş yavaş artırılıyor ve farkında olmuyor. Bu bahsettiğim kurbağa hikayesi bazı kaynaklarda kaynayan kurbağa sendromu diye geçer. Narsist bir kişi ile de ilişkide durum kaynayan kurbağa sendromuna benzer şekilde ilerler. İlk başlarda çok iyi davranır ve kendinizi çok iyi hissedersiniz. Sizi değersiz hissettirecek davranışları küçük küçük siz fark etmeden çıkmaya başlar. Sonra bu davranışlar artar ve sizin artık dengeniz bozulduğu için bu süreci yönetemezsiniz. İlişkide çok fazla git gel davranışı yaparlar. Aşırı derecede tutarsız oldukları için insanların da tutarsız davranmasına neden olurlar. Davranışsal psikolojide değişken aralıklı pekiştirme diye bir kavram vardır. Aslında narsistlerin yaptığı da budur.
Her an seveceklermiş gibi, sanki birazdan sorunlar çözülecek gibi sürekli insanı arada bırakırlar. Narsistle sevgili olan kişi bu adam beni seviyor mu, sevmiyor mu bundan hiçbir zaman emin olamazlar. Çünkü bu değişken aralıklı pekiştireçte olduğu gibi bu kişiler bazen aşırı aşık gibi davranırken bazen de sizden nefret ediyor gibi davranır. Ama siz onun aşık kısmını istediğiniz için ve onun her an geleceğini düşündüğünüz için hareket edemezsiniz. Değişken aralıklı pekiştireç konusu hakkında biraz daha ayrıntılı bilgi verirsem bu konunun daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Çünkü böyle çok soyut kaldı. Pekiştireç bir davranışı arttırmak için atılan adımlardır. Mesela kitap okumasını istediğiniz çocuğunuz kitap okuduktan sonra ona ödül vermeniz pekiştireçtir. Değişken oranlı pekiştireçte ödül ne zaman ne şekilde verileceği belli değildir. O yüzden ödül almayı bekleyen kişi sürekli beklenti içindedir. Ve her an pekiştireç gelecek beklentisiyle bekler. Narsistle sevgili olan kişi de her an beni sevebilir, her an bana iyi hissettirebilir beklentisiyle ilişkiyi sürdürür. Bu sürekli beklenti içinde olma durumu duygusal olarak çok yıpratıcı ve bekleyen kişiyi değersiz hissettiren bir durumdur. Bazen de ilişkiye zaman harcayan kişiler harcanan zamanın boşa gitmemesi için çabalar dururlar. Hani bir laf var ya, yanlış yoldayım ama o kadar da yol gittim şimdi, nasıl geri döneceğim düşüncesiyle devam ederler. Burada yolun neresinden dönersen kârdır yaklaşımı daha mantıklı adım olacaktır. Ayrıca bu konuya yakın bir durumda da şarkıcı Sıla'nın bir şarkısında şöyle geçer. Çok sevdiğimden değil, zor sevdiğimden. Bazen de kişiler yeni bir aşk bulamam düşüncesiyle hazır aşkı bulmuşken çabalayayım yaklaşımında narsistin yaptığı eziyetlere katlanırlar. Narsist bir sevgiliniz varsa muhtemelen seçiminizi şöyle yapmışsınızdır. Hani bir kitapçıya gidersin ve kitabın kapağı çok albenilidir, ilgini çeker ve alırsın. Sonra kitabı okumaya başladığında kitabın sadece kapağının iyi olduğunu anlarsın. İçerik kapakla uyumlu değildir. Narsistle sevgili olan kişi de benzer şekilde hareket ederek seçim yapar. Fakat bizi bir sürpriz bekliyor. Albenili kapağı olan bu kitabın içi dışı gibi ilgi çekici değildir. Yani narsist birisiyle sevgili olmaya karar verdiyseniz ya sabah kahvaltıda yürek yemişsinizdir ya da mazoşistsinizdir. Bir ihtimal daha var, o da henüz hiçbir şeyin farkında değilsinizdir. Genelde bunun ne olduğunu bilmeyen kişiler bundan muzdarip oluyorlar.
Eğer narsist birisiyle sevgili olacaksanız çelik gibi bir psikolojiniz olması gerekir. Gerçi bazı narsistler o çeliği bile eritebilir ama tabii yine de siz bilirsiniz. Narsist bir kişiyle evlenmek kolay değildir. Narsist bir erkek yanına yakışacağına inandığı çok güzel ya da çok başarılı kadını kendisine eş olarak seçer. Aynı zamanda bu kadın onu ne yaparsa yapsın asla terk etmeyecek, emrine amade bir kadın olmalıdır. Narsist bir kadın ise maddi olanakları gelişmiş, onun narsizmini besleyecek, çevresine ulaşılamaz olduğunu ve şatafatlı hayatını rahatça gösterebileceği imkanları sunabilecek güçteki bir erkeği eş olarak seçerler. Böyle bir erkeğin yakışıklı veya yaşına uygun olmasına gerek yoktur. Onun muhteşem olduğunu hissettirecek, insanların sahip olmadığı hayatı sunabilsin yeter. Bir diğer bazı narsist kadınlarda ise çok yakışıklı, hemcinslerinin kendisine haset ederek bakacakları kadar iyi bir görünüme sahip erkeği kendisine eş olarak seçer. Her iki durumda da narsist kişiler kendilerini en iyi yansıtacak olan profildeki eş adaylarını seçerler. Bu adaylar da her zaman onların emrine amade olmaya hazır olmalıdır. Yoksa ilişki muhakkak çıkmaza girer. Yani narsist birisi sizinle evlendiyse kendi reklamını yapmak için hayatına almıştır. Bakın ben ne kadar iyiyim ki böyle gösterişli, böyle başarılı birisiyle birlikteyim. Onun tek düşüncesi insanların onu nasıl algıladığıdır. Sizin güzel olmanız veya çok sevmeniz sadece bir teferruattır. Eğer olumlu algı ve övgü alacağını düşünüyorsa onu düşünmeden yapar. O yüzden siz onun için sadece kullanışlı bir araçsınız. Sizi sonuna kadar kullanır, kullanamadığı noktada da zaten hayatından çıkarır. Genel olarak toparlayacak olursak, narsist birisiyle sevgili olmak ya da evlenmek yorucu, yıpratıcı ve zorlayıcı olacaktır. Narsisizm ile daha ayrıntılı bilgi almak isteyenlere açıklama kısmına daha önce paylaştığım videoyu da ekleyeceğim. Oradan daha ayrıntılı bilgilere ulaşabilirsiniz. Narsist birisiyle yanlışlıkla duygusal ilişki yaşayıp yıpranmak istemeyen kişilere önerim ise öncelikle partner adayınızı iyice tanıyın. Zaman geçirin ve narsisizmi iyice öğrenin. Daha sonra zaten kendini gösterecektir. Duygusal bağ artmadığı için veya daha temkinli hareket ettiğiniz için kontrolü kaybetmeden uzaklaşabilirsiniz. Narsist birisiyle sevgili olmak ve evlenmek konusunda anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu bilgiler sizlerde farkındalık oluşturmuştur. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.